Evlerden çıkamadığımız çok güzel güneşli bir pazar gününden tüm spor severlere merhaba. En son Fenerbahçe analizi yapmıştım. Son 5 senesini analiz etmiştim. İşte Fenerbahçe'nin son 5 senede ne kadar kötü yönetildiği, işte menajerler tarafından ne kadar yanlış yönlendirildiğinden bahsetmiştim. Tabii videoyu izleyen Beşiktaşlı arkadaşlar Beşiktaş'la ilgili bir analiz yok mu diye sordular bana. Bu hafta da Beşiktaş'la ilgili bir analiz yapmak istiyorum. Tabii Beşiktaş'ı iki bölümde değerlendirmek lazım. Birincisi Feda sezonuyla Fikret Orman'ın ve çevresindeki iyi yönetimin, o dönemki iyi yönetimin doğru hamleleri, yeniden yapılanması ile bir kulüp nasıl iyi yönetilebilir onun örneği var. Daha sonrasında Fikret Orman'ın etrafındaki insanları uzaklaştırıp daha hatalı tercihler yaparak daha kötü bir yönetim anlayışıyla bir kulüp nasıl kötü yönetilir onun örneği var. İki tane örnek var aslında önümüzde. O yüzden bence diğer kulüpler için de güzel bir analiz olabilir Beşiktaş. Şimdi 4 dönemde değiştireceğim Beşiktaş'ı. Yine notlarımı aldım. Kuruluş dönemi Fikret Orman'ın, işte Yıldırım Demirören'in TFF başkanı olduktan sonra Fikret Orman'ın gelmesi ve o dönemki yapılanması, kuruluş dönemi. Gelişim dönemi Bilic'le, yükselme dönemi Şenol Güneş'le ve en son duraklama ve gerilemeyi beraber çekeceğim. 4 bölümden oluşan bir video hazırlayacağım Beşiktaş'la ilgili. Şimdi kuruluş döneminde Fikret Orman'ın şansı şuydu aslında. Ondan önceki yönetim ve başkan Türkiye ve belki de dünya futbol tarihinin en kötü yönetimiydi. Dolayısıyla daha kötüsünü yapma ihtimali yoktu. Öyle bir şansı vardı Fikret Orman'ın ve çevresinde de iyi bir yönetim vardı. İşte Ahmet Nur Çebi'nin olduğu, işte Önder Özen'in getirildiği, ilk sene takıma hoca olarak Samet Aybaba getirildi. Bence o doğru bir tercihti. Pozitif futbol oynatmaya çalışan bir hoca Samet Aybaba ve o takıma gayet güzel futbol oynatıyordu. Maaşı yüksek olan oyunculardan kurtululdu. Feda sezonu başlandı. Bir işte birlik beraberlik havası yakalandı. Altyapıdan oyuncular çıktı. İşte yurt dışından genç potansiyel olan, gelecek vadeden işte Oğuzhan, Olcay gibi, Gökhan Töre gibi oyuncular kadroya dahil edildi. O kadronun tek eksiği tecrübesi yoktu henüz. Ve takımda tam bir winner özelliği olan oyuncu yoktu. Daha sonra Bilic döneminde yapılan transferlerle orası gelişim ve yükselme dönemi, Şenol Güneş dönemi. Zaten o takım nasıl bir winner haline dönüştü onu diğer videolarda anlatacağım. Burada yani Fikret Orman'ın aslında hemen hemen her yönetim bunu der, işte enkaz devraldık der. Ama Fikret Orman hakikaten enkaz devralmıştı. İşte bu Galatasaray'da bahsettiğim Aziz Üstel, Fenerbahçe'de Tarenao, Comolli, Beşiktaş'ta Serdar Adalı'nın işte yaptığı çok, yani 1 liralık oyuncuya 3 lira vererek, yani 3 katı para vererek bir oyuncu getirip aslında bir bakıma o yöneticilerin kendi PR'ını yapması ve böylelikle kulüplerin kasasının boşaltılması, hiçbir getirisi yok. Onun cemeresini hep daha sonra gelen yönetimler çekiyor. Bu transferleri yapan yönetici ya da menajerler de kendi iş hayatlarında, kendi itibarlarında kullanıyorlar bunları iş bitiren adam olarak. Maalesef taraftarlar çoğunlukla bunu atlıyor.
Tabii Beşiktaş'ın o dönem menajerlere yedirecek parası yoktu. Feda sezonu başlamıştı. Yeniden yapılanmaya gidildi ve aslında yani çok da maliyetli olmayan ve takımın başına da pozitif futbol oynatmaya çalışan uygun bir hoca getirildi, Samet Aybaba. Kuruluş döneminde Beşiktaş tabii ki şampiyonluk yakalayamadı o dönemde ve zaten taraftarın da böyle bir beklentisi yoktu. Fakat çok doğru hamleler yaptı ve gelecek için çok güzel bir yapılanmaya girmiş oldu. İkinci videoda Bilic dönemi ve gelişimden bahsedeceğim. İkinci videoda Beşiktaş neleri doğru yaptı? Çünkü doğru hamleler devam etti. Devam eden yıllarda son 2 seneye kadar. Gelişim videosunda birazdan devam edeceğim.